Komşumuz Suriye'de iç savaş devam ederken IŞİD tehdidi her geçen gün artıyor. Türkiye'nin Suriye'ye gerçekleştirebileceği olası operasyon senaryoları tartışılıyor. Bakalım vatandaş bu konuda ne düşünüyor? Sormak gerek.
I'm from Iraq. War is not have anything good for people. War is always destroy countries, destroy industry, destroy the economy, everything. Only the bad thing we gain from war.
Savaşa girmesini kim ister ya? Türk askeri niye girsin oraya?
Savaşa girmesin yani. Savaşa girerse felaket olur yani. Ekonomimiz bozulur. Siyasi açıdan çok iyi idare etmek lazım yani. Siyasilerin çok iyi oyun oynaması lazım. Satrançı çok iyi bilmeleri lazım yani.
Kesinlikle hayır diyorum. Allah milletimizi kazadan beladan korusun diliyorum.
Giremez, girmeyecek de. Suriye'yle savaşı istemiyoruz. İşte diyorum ya, önce etrafındaki sahtekarları götürsün, sonra halkı götürsün.
Yani girmese daha iyi olur.
Kesinlikle hayır diyorum. Bazı seçim kaygısı taşıyan insanlar bu çatışmadan bir kendileri lehine bir sonuç çıkarmaya çalışıyorlar onun için. Bu ülkenin çektiği acıları, savaşı ve onun sonuçlarını konuşuyorduk. Düşünün, Saddam gibi bir diktatörü bile gitmese miydi dedik birlikte. Arayacak hale geldiler. Nedeni Saddam'ın zamanında ölen insan sayısıyla ondan sonra ölenleri hesap edince halen her gün 40 kişi 50 kişi ölmüyor mu? Yani nedeni çok açık.
Türkiye'nin menfaatine değil.
Bizler Irak Türkmenleri, Osmanlı askerleri bizim memleketten çekilirken bizler Türk olduğumuz için Türk dünyasına bedel fatura ödüyoruz. Biz her zaman gözümüz ana vatanda Türk askerlerini bekliyoruz. Çünkü biz Türk dünyasından bir parçayız. İsterseniz istemezseniz. Bizce gerek. Çünkü oyun Türkiye'den büyük, Irak'tan büyük. Ama ben önce milletim koruyayım, ondan sonra ne olursa olsun. Millet, Türk dünyası birleşmesi gerek.
Tamamen karşı çıkıyorum. Suriye ile bizim bir sorunumuz yok ki. Dün düğününe davet etti, kardeş dedi. Durup dururken ani olarak birbirlerine savaş ilan ettiler. Suriye bizim kardeşimiz. Niye oradaki insanları öldürmek için faaliyete geçelim?
Vallahi girmesin, o onların kendi meseleleri, bizim meselemiz değil. O sonuçta savaş, Türkiye'nin ekonomisi de bozulur.
Sizce niye böyle bir operasyon düşünülüyor?
İsrail'e yer açmak için.
Kesinlikle katılmıyorum öyle bir şeye.
Bence girmemesi daha iyi. Onların sorunu, bizim sorunumuz ayrı sorun. Biz kendi sorunumuzu çözmemiz lazım.
Ha, girmesini istemiyorum. Ekonomimiz de bozulabilir.
Ben Mardin hududunda 6 sene görev yaptım. Egemen güçlerin böl, parçala, yut şeyi var.
Sırbistan'ı, Bosna'yı bilmem neyi parçaladılar. Şimdi Arapları parçalıyorlar. Sıra bize geldi.
Peki sizce neden böyle bir operasyon düşünülüyor?
Çok akıllı. Tamamen ekonomik çıkarlar. Petrol zenginlerinin veyahut da egemen devletlerin kendi menfaatlerine yapacakları bir uygulama. Atatürk'ün en güzel sözü yurtta barış, dünyada barış.
Onlar da bir insan. Onları koruyacaksa, Suriye'deki Müslümanları koruyacaksa olsun. Ama keyif içinde girmesini istemeyiz.
Türkiye'nin kesinlikle savaşa girmemesi gerekir. Çünkü orada iki çapulcu takımı karşılıklı Batı emperyalizmine hizmet ediyor. Oysa ki Güneydoğu Anadolu'da Irak'tan ayrılan Barzani bölgesine Suriye'nin kuzeyinden hat açıp Türkiye'nin başına bela.
Kızım bundan daha berbat bir şey olabilir miyim? Bak ben gaziyim, harbe girdim. Bizi idare edenler maalesef harbin ne olduğunu bilmiyorlar. Dünyanın en vahşet şeyi harp.